Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün benden en çok istediğiniz kadın yazarlar videosuyla karşınızdayım. Böyle önemli olabilen, soru potansiyeli yüksek olan kadın yazarları bu videoda topladım. Ama onun dışında bir de böyle uç yazarlarımız da var ya, bu zamana kadar hiç duymadığınız ama bu videodan sonra öğreneceğiniz, onları da derlemiş olduk. Bunun dışında bir de benden full tekrar istiyorsunuz edebiyat, onu da çekeceğim arkadaşlar. Yaklaşık böyle bir, bir buçuk saat falan olacak. Hepsini birlikte bitireceğiz. Biliyorsunuz ki Türkçe için bir saatlik bir tekrar çektim. Ona lütfen çok dikkat edin arkadaşlar. Çok orijinal sorular seçtim. Fark eden arkadaşlarım olmuş, yorumlarda da yazmışlar. Hocam çok farklı, özellikle yazım yanlışlarından, noktalama işaretlerinden gelebilme potansiyeli yüksek olan soruları seçtim. Bu o dersimi dinlerken ne yapıyorsunuz? Mutlaka o örnekleri not alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir önem arz ediyor. Aslında bir, bir, bir saat içerisinde siz tüm Türkçeyi tekrar etmiş oluyorsunuz. Yazım yanlışlarından fiilimsilere, anlatım bozukluklarından cümlenin ögelerine kadar hepsini bitirmiş oluyorsunuz. Lütfen hakkıyla o videoya çalışın. Hiç ilk defa karşılaşanlar da olmuş videoyla. Onlar da artık önce o videoya çalışsınlar. Sonra baktılar videoda böyle eksik bir şeyler anlayamıyorlar. Sonra ilgili konuya lütfen geri dönsünler. Ama o videoyu hakkıyla lütfen bitiriniz arkadaşlar ve not alın. Örnekler gerçekten seçilerek hazırlandı. Öyle öylesine yazdığım bir örnekler değil, zaten siz de fark etmişsiniz. Edebiyatı da gelecek. Edebiyatı daha orijinal sorularla gelebilecek maksimum zorlukta sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Peki kadın yazarlardan devam ediyorum. Önemli. Birkaçı postmodernizmin aslında üçüncü videosunda olması gereken kişilerdi. Burada yer aldı. Çünkü kadın yazarlar içerisinde değerlendirmemiz gereken kişiler. Kerime Nadir. Belki hiç duymadığınız bir sanatçı, belki ilk defa duyduğunuz bir sanatçı ama önemli bir sanatçı arkadaşlar. Özellikle üniversite kitaplarını tarayarak oluşturduğum bir sanatçı. Lütfen bir yıldızlayın onu. Kadın psikolojisini derin bir şekilde anlatır. Eserlerin içerisinde kadın isimleri çok fazla geçer. Nalan, Funda gibi isimleri fazlasıyla görürsünüz. Aslında hassas kadınların mutsuz aşklarını işler Kerime Nadir. Önemli bir sanatçıdır. Eserlerine baktığınız zaman hatıralarını romancının dünyasında toplamıştır. Önemli. Kendi kişisel hatıraları, anılarını topluyor. Bir de Bir İmparatorluk Çökerken isimli anıları da bizim için önemli arkadaşlar. Aslında bu kadınların kişiliklerini yansıtıyor bize. Size Kerime Nadir'i sorarsa bunu verir. Mesela romanlarında, eserlerinde daha çok hangi karakterlere ya da hangi isimlere yer verir derken Nalan, Funda gibi, Handan gibi isimler görürsünüz. Önemli. Geliyorum Nezihe Araz'a. Onda biraz böyle dini duyarlılıklar da var. Evet, kadın psikolojisini anlatıyor ama Yunus Emre ve Mevlana eserlerinde ciddi bir şekilde yer veriyor. Özellikle Dertli Dolap'ta Yunus Emre'yi anlatır.
Mevlana'nın romanı ve Aşk Peygamberi'nde de Mevlana'ya yer verir, yıldızlıyorsunuz. Ayla Kutlu, o kadınların sorunlarını ve iç dünyalarındaki problemleri yansıtır arkadaşlar. Kadın psikolojisi Ayla Kutlu'da zirve yapmıştır. Soru gelme potansiyeli yüksektir. Romanlarına baktığınız zaman Bir Göçmen Kuştu o en önemli romanıdır aslında. Onu zirveye taşıyan bir romandır da diyebilirsiniz. Ateş Üstünde Yürümek ve Hoşça Kal Umut Ayla Kutlu'nun bildiğimiz en önemli romanları arasındadır. Postmodernizmi de zirvede taşıyan bir sanatçıdır. Evet, yine postmodernizm dediğimde, kadınlar dediğimde aklıma gelen bir isim İnci Aral arkadaşlar. Çok önemli bir sanatçı İnci Aral. Daha önce soru getirdi mi? Getirdi. Yine getirebilir mi? Yine getirebilir. Çünkü biz biliyorsunuz ki Cumhuriyet döneminde aslında biraz daha bireyin iç dünyasına yaklaştık. Bireyin iç dünyasına yaklaşmakla birlikte kadınları romanlara taşıdık. Kadın psikolojisini, onların ruh dünyasındaki çalkantıları, bilinçaltını eserlerimizde işledik. İşte bu eserlerden en başarılısını arkadaşlar İnci Aral vermiştir. Önemli, yıldızlıyorsunuz. İç konuşma tekniğini ve dilsel oyunları fazlasıyla kullanır. Biliyorsunuz ki Cumhuriyet döneminde iç konuşma, iç monolog, bunları ben size ayrı bir videoda anlattım. Soru beklediğimi söyledim. Lütfen izlemediyseniz ya da çalışmadıysanız çalışın. Ee, bilinçaltı teknikleri, üst kurmaca teknikleri fazlasıyla yer alıyor. Özellikle Cumhuriyet döneminin romanında. Bu romanın da postmodernizm ve modernizm kısımlarında fazlaca görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla İnci Aral bunu başarılı bir şekilde kullanmıştır. Kadının toplum içindeki yerine de değinir ve onun psikolojisini romanlarında çok canlı bir şekilde yansıtır. Eserlerine bakalım. Hem roman hem de baktığınız zaman romanlarında bir tık daha öne çıkmış bir sanatçı. Ölü Erkek Kuşlar. Soru getir, getirme potansiyeli yüksektir. Bakın dedik ya kadını ön planda çıkarmış, erkeği öldürmüş İnci Aral gördüğünüz gibi. Ya da Yeni Yalan Zamanlar. Hiçbir aşk, hiçbir ölüm önemli. Şarkını söylediğin zaman önemli. O İnci Aral'da aslında dedik ya iç konuşma tekniği fazlaca yer alır. İşte o iç konuşma tekniğiyle birlikte biraz da tabii romanda o karmaşayı da görebiliyoruz. Yani anlamdaki yoğunluğu da görebiliyoruz arkadaşlar. Ama e, Cumhuriyet dönemi postmodernizm dediğimiz zaman başı çeken sanatçılardandır diyoruz. Peki geliyorum Pınar Kür'e. Çok önemli. Daha önce soru getirdi mi? Getirdi. Yine getirebilir mi? Yine getirebilir. Pınar Kür dediğimiz zaman kadınların bireysel problemleri anlatılacak.
Zaten dedik ya kadın yazarlar kadına yer verecekler. Bu arada e, Milli Edebiyat döneminde de ben bahsetmiştim. Mesela Halide Edip. O da kadınları anlatır ama onu detaylı anlattık diye burada tekrar vermedik arkadaşlar. Birey toplum değerlerini anlatır ve birey ile toplum arasındaki o çatışmazlık, o uyuşmazlık eserlerinde fazlaca yer alır. Ve psikolojik tahliller vardır. Bakın kadınların psikolojisini çok canlı bir şekilde tahlil eder. Önemli mi sizce? Önemli. Evet. Romanları ve hikayesi var. Şimdi bunlar bazen şey olarak da geliyor arkadaşlar. Eser tür eşleştirmesi olarak da geliyor. Bunların hangisinin roman, hangisinin hikaye olduğunu bilmek zorundasınız. Yani bu önemli. Lütfen. Mesela bir deli ağaca roman diyebilir. Ne olur öyle derse yanlış olur. Daha önce sordu, sorabilir. Bakın bu eşler, e, tür eşleştirmeleri bizim için çok önemli. Romanları Yarın, Yarın ve Asılacak Kadın. Bakın böyle bir kafiye de oluşturmuş. Tamam, bunlar sadece roman. Yarın, Yarın, Asılacak Kadın. Tamam. Geçtim hikayelere. Bir Deli Ağaç ve Akışı Olmayan Sular. Bunlar hikayedir. Eser tür eşleştirmesi gelirse oldukça zorlar ve standart sapması da yüksek olur. Onu siz yakalamış olursunuz bu dersten sonra. Çok önemli arkadaşlar Pınar Kür. Tezer Özlü. Yine bir postmodernizm sanatçısı ama eserlerinde varoluşçuluğu işliyor. Varoluşçuluk akımından ben size daha önce bahsetmiştim. Biraz daha bireyin iç dünyasına dönme, biraz daha e, bilinçaltına yaklaşma. Özellikle Tezer Özlü'de bunu yoğun olarak görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman size derse ki romanlarında varoluşçuluk fazlaca yer alır, o zaman Tezer Özlü aklınıza gelsin. Otobiyografik eserler taşır onun romanları. Yani kendi hayatından derin izler vardır. Çok önemli. Tezer Özlü dediğimiz zaman arkadaşlar otobiyografik roman yazma özelliğini unutmuyorsunuz. Gelme potansiyeli yine yüksektir. Şimdi Ö S Y M şöyle yapıyor. Biraz böyle farklı yazarları öne çıkarıyor ki arkadaşlar. Hani hiç duymadığınız işte Kerime Nadir'dir, Tezer Özlü'dür, Safiye Erol'dur. Daha önce anlatmıştım size, o yüzden tekrar vermedim burada. Bu tarz sanatçıların gelme ihtimali yüksek değil mi? Daha önce Latife Tekin'i sordu. Adalet Ağaoğlu'nu defalarca sordu. İşte böyle bize tanıtmak istediği Alev Alatlı dedim. Sormadı ama soru inşallah bekliyoruz. Ee, gelecek. Elbet bir gün soracaklar ama ne zaman? <laughs> Umarım bu sene olur. Ee, Yaseminler Tutar Mı Halası çok önemliydi hatırlarsanız, detaylı anlatmıştım. O yüzden tekrar ekstra vermedim. Burada anlatmadığım kadın yazarları verdim ama ben o yazarları anlatırken size çok çok önemli olduklarından bahsetmiştim. Hatırlarsanız alt videolarda.
Peki, Tezer Özlü dediğimde neymiş benim anahtar noktalarım? Varoluşçuluk ve otobiyografik roman. Peki eserleri nedir hocam derseniz, Yaşamın Ucuna Yolculuk. Çok önemli. Bakın otobiyografik romandan biraz aklımda kalabilir değil mi? Yaşamın ucu, kendi yaşamını anlatıyor olabilir diye böyle bir şey yapabilirim. Eser içeriğinden, eserin başlığından aklımda kalabilir. Yine Çocukluğun Soğuk Geceleri. E kendi çocukluğu falan diye düşünün hemen. Bir de Bir İntiharın İzinde. Gördüğünüz gibi varoluşçuluk aslında Bir İntiharın İzinde isimli eserinde biraz daha zirveye yaklaşmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bugünkü kadın yazarlar videomuz bu kadardı. Bunun dışında full tekrar gelecek arkadaşlar. Ee, onun dışında bir de birkaç arkadaşımız şey istemiş, işte orta oyunudur, meddahtır. Onlardan da kısaca bahsedeceğim, merak etmeyin. Ee, elimden geldiğince yetiştirmeye çalışıyorum. Sizin istediklerinizi biraz daha ön plana almaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Bu yazarları mutlaka not alarak lütfen çalışınız. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.